T G S Otogaz'dan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Renault Megane iki bin on sekiz model bir nokta altı atmosferik motor. Aracımızın montaj görüntüsünü şu şekilde göstereyim. Aracımıza uygulamış olduğumuz kitimiz Prins Technomax. Prins'in Gemini enjektörleri ve Technomax regülatörümüz. Burada da Prins filtremiz. Ekümüzü buraya sakladık. Yağmurlu havalarda su ve benzeri şeylerden etkilenmemesi için. Dolum yerimizi benzin kapağına montajını yaptık. Orijinal bir şekilde. Aracımıza kırk altılık simit depo koyduk. Aracımızın L P G düğmesini de şu şekilde buraya montajını ger- gerçekleştirdik. T G S Otogaz'dan iyi günler arkadaşlar. Takipte kalın.